Araç ruhsatı mı kestiler? Bir de abinin yayaya düşürüyor. Allah rızası için. Tamam mı ya? Ama çok basit ya. Ama çok basit. Vallahi çok basit. Ben benim normalde ne yapacağız ya? Benim varsa değil mi? Ya ya o yolu verin. Yaya geçidenler geç. Ya yanlış yanlış. Buraya buraya. Ben bu para için beş kuruş çalışıyorum. Allah rızası için. Tamam. Benim erkek şu an. Al gel.
Verdim amirim, verdim.
Verdin mi?
Ha, arkadaşımızla.
Niye kemerini takmadan gidiyorsun?
Ya
Arkadaş seni durdurmaya çalışıyor memur arkadaş. Niye durmuyorsun?
kemerimi şimdi çıkarttım ben. Kimliği, ehliyetimi, ehliyetimi ararken çıkardım, sorabilirsiniz.
Kemerin takılı değildi bak. Ya bu, bu kadar adam gözümüz görmüyor mu?
Ya amirim Allah aşkına bak şimdi bir şey söyleyeyim mi?
Senin polis memuru arkadaş burada durdurmaya çalışıyor, durmuyorsun.
Ben onu hiç görmedim, inan ki görmedim.
Kemerini takmıyorsun.
Vallahi de görmedim, billahi de görmedim. Allah aşkına ben iki bin lirayı dört günde kazanıyorum.
Tamam.
Moralim bozuldu diye.
Yapmayacaksın o zaman.
Baş...
Kurallara uyacaksın. Geç.
Kardeşim bu ne? Çek şunu ya.
Geç oraya, arkadaş cezanı uygulasın.
Allah aşkına bu nedir abicim ya?
Geç.
Zaten yaptığım iş sıkıntılı, stresli. Hayret bir şeysin ya.
Geç arkadaş cezasını uygulasın.
Verdim abi. Kaç tane ehliyetim var arkadaşlar benim?
Tamam. Orada yaz.
Abicim aldı ya arkadaşlar. Gözünü seveyim ya.
Belediye ruhsatını da verir misin bize?
Başım ya.
Belediye ruhsatını getir.
Amirim açıyorum bir saniye. Burada resim olarak.
Oradan açmayacaksın. Sen de olanı vereceksin bana.
Resim olarak var, resim arabaya koymuyorlar. Bir saniye.
Tamam, barkodunu okutacağım ben onu. Nasıl okutacağım?
Şimdi el, emniyet kemerini, kimliğimi bulamadığım için aşağı indim de çıkarttım ya. Kemerim buradan geçerken var diye benim.
Buradan giderken de takılı değildi.
Vardı amirim.
Buradan çıktığınızda da takılı değil.
Üç tane çocuğum üzerine yemin ederim vardı. Allah Kur'an çarpsın vardı.
Buradan çıktığında kemerini takmadan devam ettin gittin.
Yemin ediyorum. Neden vardı biliyor musun amirim? Neden vardı biliyor musunuz? Bu, amirim bak, bakın amirim.
Arkadaş seni durdurmaya çalıştı. Durmadın bile.
Bak neden vardı biliyor musun?
Tamam beyefendi, cezanız yazıldı.
Bak buradan döndüm, benzinlikten tekrar döndüm.
Cezanız yazıldı.
Yaz abi, yaz abi, yaz, sıkıntı yok abi. Yaz abi, sıkıntı yok. Yaz yaz.
Toplam elli, elli puanınız oldu.
İstediğiniz kadar. Tamam abi, isterseniz arabayı bırakın gidin, çalışmayın yani. Sıkıntı yok.
Tamam gelin yanıma, imzanızı alacağım diyor.
Tamam buyurun, buyurun. Benim kemerim yoksa benim al e, üç tane çocuğum üzerine yemin ediyorum.
Tamam ma, ma beyefendi.
Şuradan ben benzinliğe girdim. Benzinlikten çıktım.
Beyefendi, beyefendi, beyefendi imzanızı al, ben size açıklayacağım zaten.
Burada bir saniye bir şey, bir şey söyleyeyim mi? E tamam da ama olmayan bir şeye niye ceza yazıyorsunuz onu anlamıyorum.
Bunu bunu bunun itiraz merci zaten mahkemede gidersiniz.
Diyorum ki burada diyorum polis varken ben neden kemersiz geçeyim diyorum.
Tamam, şuraya da imzanızı, şuraya da imzanızı atın. İtiraz mercisi yazıyor ceza makbuzunda, oku, okursunuz.
Ha. Ne olacak ki abi ya ceza? Hiçbir şey. Boş iş.
Tamam okursunuz işte, bak burada her şey yazıyor.
Tamam boş. Var mı başka bir şey?
Gidebilirsiniz.
Tamam sağ olun. Sana ceza yazıyor. Varsa başka yazın, sıkıntı yok. Bu yayınlanacak mı? Hangi kanalda izleyeyim bari? Hepsinde. Kaç akşam haberleri mi? Yazıklar olsun ya. Bir haftalık kazancım iki tane cezaya gitti benim. Reis yirmi yıldır sana oy veriyorum, yine vereceğim. Bunlarla alakası yok. yirmi yıldır oy veriyorum, gene vereceğim.
Kemerinizi takın beyefendi.
Bak kalkıyorum.
Kemer tak abi bak. Kemer tak.
Bir daha yazılıyor değil mi gene takılmayı?
Tabii tabii.
Bir daha yazılıyor değil mi? Dur abi. Sana bir şey söyleyeyim mi? O cezaları benim ödemem bir ay. Allah belanı.